Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Akedo'nun part 3'ünü çekiyoruz. Woo! Aa, gözükmüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün part 3'ü çekiyoruz. Batu ile birlikte. Batu ne? <laughs> Hadi bay bay. Batu yok arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar Batu yok. Ben tek çekiyorum. Ama Allah! Geri gidiyor. <laughs> Geri geliyor. Tamam gel. Gitme bir yere. Ben giderim kardeş. Aa, ben tek çekiyorum arkadaşlar. Allah. Dasaları da yaptı. <laughs> Ya hadi şunu çek. Düzgünce oynayalım hadi ya. Hadi geç. Arkadaşlar bugün part 3. Aa! Part 3'ü çekiyoruz. Bir düzgün yapamadık ya. Evet arkadaşlar bugün part 3 çekiyoruz dediğim gibi. Arkadaşlar size bir olay anlatmak istiyorum geçmeden önce, tamam mı Batu?
Hı hı.
Arkadaşlar şimdi şey oldu. Biz videoyu yapıyorduk. 1,5 dakikacısıncı dakikada gerçek alıcıyla şey yaptık. Kırbaç kuyruğu yaptık. Kırbaç kuyruk kazandı, tamam mı? Kırbaç kuyruk kazandıktan sonra tam ye sevinirken bir anda babam aradı. Videoyu durdurdum. Durdurduktan sonra telefonu açtım. Ondan sonra dıdıt diye bir ses geldi. Telefonu kapattıktan sonra arkadaşlar bir baktım video gitmiş. <laughs> O yüzden şimdi gece kalıcıyla kırbaç kuyruğu bir daha yapacağız. Ama inşallah ben yenerim. Değil mi Batu?
Umarım.
Şöyle biraz yaklaşalım mı?
Doruk çıkmış.
Televizyon kumandası gibi tutuyorum.
<laughs>
3, 2, 1.
Bu sefer ben kazanacağım oğlum.
He he. Ya Batu.
Aa, tamam hadi.
Hadi bakayım. Düzgün. Lan. Kaç canın kaldı?
2.
3, 2, 1. 5 kaldı.
Doruk düzelt.
Ben düzeltemiyorum ki. Düzeltebilsem düzelteceğim. Sen düzeltiyorsun ama zor düzeltiyorsun. Benim kaç canım kaldı? 5, 3, 2, 1. Ananı Batu gidecek şimdi. Bu kadar basit. Son bir karakter inşallah düşündüğümü vermez. Ve düşündüğümü verdi. Evet. Arkadaşlar bu arada bu son. O yüzden biraz konuşalım. Ne yapıyorsun? Pu. Ağzına. 3, 2, 1.
Tek hamle.
Nasıl tek hamle?
Canı 4, benim hasarım 5. Kırbaç.
Biraz konuşalım diyorum, bu adam yapıyor ya. Burnum kaşındı. Burnum kaşındı.
Aa! Baba bir saniye ya.
Arkadaşlar bu videonun sonuna gelin. Like, abone olmayı. Hoşçakalın ve bay bay.